Canlar herkese günaydınlar, merhabalar. Satılıkta bir 6 tane miron var. Kuveyt miskisi, miro tarzında ama ondan önce şunu söyleyeyim. Videonun sonunda size bir şeyler söyleyeceğim. Lütfen videoyu baştan sona kadar izleyin. İlk önce kuşlarımı tanıtacağım. Sonra söyleyeceklerimi söyleyeceğim. Bakın burada toplamda 6 tane Kuveyt miskisi ve miro var. Şşt. Kuşlarımız güzel. Bunları yine ilk defa görüyorsunuz. Bu kuşları. Yine ilk defa görüyorsunuz. Şunlar hali hazırda takım bak. Şu dişi çift tepe olan. Erkeği de onun hangisi olacaktı? Şu olacaktı galiba. Yine bu kuşumuz dişiye benzer. Oğlum bu güzeller hep sırtını dönüyorlar ya. Yemin ederim. Bu güzellerin insanı da böyle, kuşu da böyle. Hep sırtını dönüyorlar. Sen selam vermezsen selam almazlar. Basar giderler. Bu güzeller hep öyle. Bak kırçıllı güzele bak bak. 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 Niye sırtını dönüyorsun orada? Ya niye sırtını dönüyorsun he? Çat çat. Bu da dişiye benzer. Yani odur ki dişi erkek sorunu yok. Bakın bunun kınası çok acı. Acı kınalı. Şşt. Güzel arkadaşlar. 6 tane kuş var burada. Bunlar sadece 1000 lira. İnanın para değil yani. İnanın para değil. Şimdi söyleyeceklerime geçeyim mi? <coughs> Dün bir ala kadro çıkarttım. O ala kadrolardan şu dişi kuş eser geçirmiş. Arkadaş hemen mesaj yazmış. Ya Birol sen de kaliteyi iyice düşürdün diye. Kardeşim ben araba satmıyorum, ev satmıyorum. Benim işim güvercinle. Benim işim canla. Bak ben burada alıp sattığım bütün kuşlara mesela, şu bit ilacını yapıyorum. Çünkü elime geçen kuşların çoğusu, bakın çoğusu %90'ı, %95'i bitten ölüyor. Siz satıyorsunuz ya kuşu. Biz elimize alıyoruz ya, bakıyoruz ki kuş bitten ölüyor. Bu bilmektin. Veterinerde bulabilirsin. Şu şişe 50 lira ya. Kuşlara bit ilacı vermekten imanım gevredi ya. Vallahi param pulum kalmadı ya. Ve sattığım kuşa vermezsem vermem. Ama ben insanım kardeşim. Ben insanım. Ne olmuş yani? Kuş eserliyse ne olmuş yani?
He? Senin evinde engelli birisi olduğu zaman, hasta birisi olduğu zaman kaliten mi düşüyor? Kaliteniz mi düşüyor? Bakın bak burası benim uçum kümesim. Bakın. Şu kuş tam bir senedir bende. Bak. Kanı sağlam bir soy. Bir senede bu kuşu üreten asıl sahibi böyle sahip çıkmış kuşa. Şu kuştan bir senedir bende. Siz olsanız sahip çıkmazsınız. Ben başka bir iş yapmıyorum kardeşim. Benim işim canla, hayvanla. Bu iş araba alım satımına, ev alım satımına benzemez. Bu iş emek gerektirir. Emek ister. Anladın mı? Bak şu kuşa gözüm gibi, çiçek gibi bakıyorum. Veya hasta kuşlara da öyle. Yani kuş satılacakmış, gidecekmiş. Kuşun bir hastalığı varsa, bir sıkıntısı varsa son dakikaya, son saniyesine kadar ilacını veriyorum. Halbuki kuş gidiyor ha, benden çıkıyor. Ama ben ne yapıyorum? Yine ilacını veriyorum. Sıkıntısını gidermeye çalışıyorum. Bu iş başka bir iş değil. Bu bir tane adam orada eserli bir tane dişi görmüş. Eser geçirmiş kuş. Halbuki de çok da güzel bir kuş. Diyor ki sen kaliteyi düşürdün canım. Hadi canım. Hadi. Ya geçen gün 50 tane kuş getirdim ya. Getirdiğim adam dedi ki Birol dedi, ben dedi hasta kuşlarımı, kırgın kuşlarımı veya işte başına bir şey gelen sakat kuşlarımı dedi, onları bile dedi besliyorum dedi. Ya onu gerektirir yani, bu iş biraz emek gerektirir, vefa gerektirir. O yüzden benim bereketim var. O yüzden ben iyi kötü kazanıyorum yani. Bu kimseye muhtaç olmuyorum. Eğer insansan yaparsın bunu. İnsansan zaten sabırlısın. Sabırlı olman gerekir insanlık. Sabırlıysan bu işi yaparsın. Bak kimse o eserli kuşu bir sene bakmaz. Ne dediğimi inşallah anlamışsınızdır. Bu iş başı iş değil kardeşim. Bu iş araba alım satımı, ev alım satımı işi değil. Anladın mı? Bu iş başka bir şey yani. Bu iş canlı. Canlı iş bu. Bunda merhametli olacaksınız. Bunda öyle en ufak şeyi, en ufak sıkıntıyı dert etmeyeceksiniz. Çözmeye çalışacaksınız. Görüşürüz. İnşallah anlatmışımdır derdimi. Miroları, bu güzellikleri de isteyen abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Güzel, fena kuşlar değiller. Alın değerlendirin. Şşt. Dönme arkanı, dönme arkanı, ver bir poz.